E, merhaba, iyi günler.
İyi günler hanımefendi.
Tekel bayi miydi?
Evet hanımefendi, buyurun.
E, ben birkaç sipariş vermek istiyorum ama bir sorunum var.
Ne gibi hanımefendi?
Ya ben kocamdan yeni ayrıldım da.
Evet.
Veresiye yazıyor musunuz?
Hanımefendi, şimdi alkolde veresiyemiz yok da halden anlarız ama yardımcı olabildiğimizce oluruz.
Ya zaten sizin sesinizin tonu da çok güzel geliyor. Yani ben biraz da sizin gibi bir beyefendiyle dertleşmek isterim.
Teşekkür ederim. Siz neredesiniz?
Ben evdeyim şu anda. Ee, birkaç parça kafanıza göre bir şeyler alıp e, bana gelebilir misiniz?
Tabii. Konum atarsanız neden olmasın.
Ama veresiye yaparsınız değil mi?
Burasını dert etmeyin hanımefendi.
Ya ne kadar anlayışlı bir beyefendisiniz. Çocuklarım da gitti, evde tek yaşıyorum. Kocam beni terk etti.
Her derdin bir dermanı vardır. Siz dert etmeyin.
Ay Allah herkesin karşısına sizin gibi iyi niyetli insanlar çıkarsın inşallah beyefendi.
Amin. Sizin gibi de.
E ben o zaman size WhatsApp'tan bu numaradan konum atıyorum.
Ee, yalnız olacaksınız değil mi?
Ha, yalnızım.
Tamam. Özel istediğiniz başka bir şeyler var mı?
Ya benim param yok, keyfine göre işte sen bilirsin yani.
Sizden para isteyen yok hanımefendi. Siz isteğinizi söyleyin bana.
Ay çok kibarsınız. E, o zaman ben e, şimdi e, konum atacağım size. Gelirken bir tane de jelibon getirir misiniz?
Tabii ki. Ne demek? Jelibon sizin köpeğinizdir.
Tamamdır, kendinize çok iyi bakın. Ben konum atıyorum şimdi, bekliyorum sizi.
Tamamdır.